Burası iyi herhalde ha. Duyarlar bizi buradan. Hazır mısın?
Ya duyarlar da hazır değilim vallahi. Biz ne konuşacağız ya? Neyin tartışmasını yapacağız böyle bir anda?
Önce bir konu bulalım.
Evet haklısın. Şimdi şirketteyiz ya. Sen şirkette bir kıza bakmışsın. Ben de bunu yakalamışım. Sen nasıl benim yanımda kızlara bakıyorsun? Burası senin işin falan öyle bir...
O olmaz, o olmaz. Babam buradayken o riski alamam ben. Aileler hakkında tartışalım.
Asıl o olmaz. Yani üzülürler şimdi, yanlış anlarlar. Hepsi burada.
Ne hakkında kavga edeceğiz?
Ya biz hep niye kavga ediyoruz seninle? Ya böyle bir anda da gelmiyor aklıma. Biz niye kavga ediyoruz? Hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Dur ya, bir şey aklıma geldi. Bak bu güzel bir fikir. Sen işte aylık o malum günündesin. Çok alıngansın, tamam mı? Ben de of ya seni hiç çekemeyeceğim hiç bu halde falan diyorum. İşte oradan yürürüz bir şeyler doğaçlama falan.
Yok artık ya. Sen vallahi billahi ayısın ya. Bunun tartışması mı olur koca koca insanların içinde?
Ayı mı? Hem beğenmiyorsun hem de hakaret ediyorsun.
Beğenilecek bir şey söylediğinde mi beğenmedim? Yok regl dönemindesin, yok muayyen artık. Allah Allah.
Sen söyle o zaman, onu beğenmem bunu beğenmem. Sen bir fikir söyle.
Allah Allah söyledim. Söyledim beğenmedin. Ay bunu söylersen babam kızar. Şimdi şirketteyiz. Sanki söylemedim ya.
Sen çaktırmıyorsun ama bayağı burnu havada bir tipsin.
Ben mi? Ben mi burnu havadayım?
Evet sen.
Sen kendine bak ve sen bunu bana söyleyecek en son insansın. Böyle kasıla kasıla yengeç gibi yürümeler. Böyle kimseye ben beğenmem bakışları. Böyle bir kasıntı hareketler falan.
Bunu bana mı söylüyorsun? Çocukla çocuk, büyükle büyük olan bir insana, herkese saygılı davranan bir insana bunu bana mı söylüyorsun? Senin gerçekten için kötü.
Benim?
Sen çok kötü bir insansın.
Bunu da yazdırayım bari bir taraf.
Devam, tamam. Güzel güzel buradan devam edelim. En son ne dedin? Kötü. Sen kötü bir insansın. Gerçekten artık burama kadar geldi.
Sensin be kötü. Sen bana nasıl kötü dersin? Ben senin karınım karın. Sen karınla böyle konuşamazsın. Kendine gel.
İstediğim kişiyle istediğim gibi konuşurum ben artık. Yeter, burama kadar geldi. Gidiyorum ben, seni de çekemeyeceğim şu an.
Gidemezsin hiçbir yere. Hiçbir yere gidemezsin sen. Ne öyle başını alıp gitmeler, habire arkanı dönüp dönüp gitmeler. Beni dinleyeceksin.
Ayşe'nin sesi değil mi o ya?
Sen ömrümü yedin ama artık benim ömrümü yedin.
Allah Allah, ne oldu? Allah Allah.
Yeter, burama kadar geldi. Çekemeyeceğim ben seni.
Ben seni çekemeyeceğim be. Sen bu şirkette bana böyle davranamazsın. Kim kimi bunaltıyor? Sen beni bunalttın. Ben senin karınım karın. İnsan birazcık saygılı olur kadınlara be.
Şirket mi? 2 gündür bu şirkettesin. Üstüne yapalım istersen bir de.
Ne yaparım be?
Bir dakika çocuklar, bir dakika sakin olun. Ne oluyor ya?
Babacığım rica ediyorum siz karışmayın. Bu aile içi bir mesele.
Ben sana artık tahammül edemiyorum. Senin yaptığın terbiyesizlikler sınır aştı. Yeter!
Bacım hayırdır, bir şey mi yaptı yoksa?
Ben bir şey mi yapacağım? Senin bacın her şeye karışıyor. Benim de bir sabrım var artık Rıza abi. Ben gidiyorum.
Bana arkanı dönüp gidemezsin. Bana arkanı dönüp gitmeyeceksin dedim sana.
Nazar değdi çocuklarıma.
Çocuklar bir sakin olur musunuz siz lütfen? Nereye gidiyorsunuz ya? Gelin bakayım buraya. Ayşe! Ayşe! Ayşe!
Yeter ya yeter. Bıktım senin hakaretlerinden.
Ben senden bıktım ya. Ben senden bıktım.
Sen beni takip etmez misin?
Senden. Sen beni takip etme.
Ben gidiyorum ya.
Benim asansörüme binme.
Çık bir de beni takip etme ya.
Çocuklar. Gelin şuraya, inin şu. Yapmayın ama çocuklar ya. Gel hadi açın şunu, açın.
Tebrik ediyorum, iyi kavga ediyormuşsun ha.
Allah sende de iyi diyafram varmış ha. Nasıl bağırıyorsun öyle?
Yalnız abi yine kaşları çattı, pis pis baktı bana.
Sen korkma korkma, merak etme yani. O bir şey derse ben kendi üstüme alırım sorumluluğu.
Korkudan değil de söz verdik ya. Kardeşini üzmeyeceğim bir daha diye. Bir de o kadar insanın içinde bağırış çağırış ayıp oldu. Annen de çok üzüldü.
Ayıp oldu vallahi. Muhsin amca da benim arkamdan seslendi. Ayşe Ayşe dedi, dönüp bakmadım ya. Var ya bu işi halledelim, o Ceyda'nın kafasını patlatacağım.
Bu kaldı burada herhalde ya. Bu kıpırdamıyor ki. Ayşe!
Kerem? Niye bu gitmiyor? Hala 11 diyor.
Biz bastık halbuki. Sen vurunca bozuldu herhalde.
Vurmadım ki. Öyle sinirle şey yaptım ya.
Hareket etmiyoruz. Aynı katta durduk, kapı da açılmıyor. Kaldık asansörde Ayşe.
Kerem gülme ya, dalga geçme, nasıl kaldık?
Sen iyi misin ya? Ne oldu? Sen klostrofobi falan mı var sende?
Yok iyiyim, iyiyim.
Oo, senin rengin attı biraz.
Çocuklar!
Aynı duruyor.
Çocuklar!
Muhsin Bey düşmesin çocuklar.
Yok yok, merak etmeyin. Çocuklar ne oldu? Niye hareket etmiyor asansör?
Ayşe!
Sesler geliyor, geldiler.
Ay Allah, ilk defa böyle bir şey oluyor ya burada. Olacak şey değil ya.
Ayşe! Kerem duyuyor musunuz?
Ayşe korkma, korkma kızım, biz buradayız.
Tamam bir dakika. Alo. Tevfik. Çabuk yukarıya asansörün teknisyenlerini gönder. Bozuldu evladım.
Başım döndü. Başım döndü.
Oo, ne oldu? Ne oldu? İyi misin?
Nefes alamıyorum.
Ayşe tamam gel. Tamam gel. Aa, gel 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 otur. Açarlar şimdi kapıyı. Tamam merak etme. Merak etme.
Ya açın kapıyı, açın kapıyı.
Hadi acele edin biraz. Ayşe tamam sakin ol. Bak burada ikimize yetecek kadar oksijen var. Tamam merak etme. Tamam bak gözlerini kapa. Tamam lütfen. Bak kafan dağılsın, sana bir hikaye anlatayım olur mu? Bak bir keresinde ben böyle yelkenliyle açılmıştım ama böyle ufak bir kayık zaten. Eğitim yelkenlisi. Nasıl olsa geri dönerim diye ben de kaptırdım, açıldıkça açıldım. Ama denizi de görmen lazım Ayşe. Dümdüz çarşaf gibi masmavi. Böyle uçsuz bucaksız böyle sakinliğin, huzurun ortasında. Gökyüzünde bir tane bile bulut yok, güneş parlıyor. Ben açıldıkça daha da huzur doluyorum. Daha da hafifliyorum. Ses yok. Böyle bir dinginlik. Sadece dalgaların ve rüzgarın sesi. İşte bazen ben de böyle gözlerimi kapattığımda o huzurlu sakin ana dönüyorum. Denizin ortasındayım. Rüzgar yüzüme vuruyor. Sakin, huzur dolu bir ortam.
Kerem nefes alamıyorum.
Lütfen hadi. Tamam.
Çıkartınlar lütfen.
Tamam. Tamam. Ya, çıkacağız birazdan, merak etme.
Geliyorlar, merak etmeyin. Yapacaklar ama biraz uzun sürecek, dayanın.
Buradayız kızım, buradayız.
Geldiniz mi? Hadi oğlum. Hadi, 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 hadi çabuk çabuk çabuk.
Hadi hızlı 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 hadi. Ayşe geldiler, merak etmeyin Ayşe.
Geldiler oğlum, geldiler. Hemen yapıyorlar, müdahale ediyorlar. Ne diyorlar?
Anlamıyorum ki bir şey.
Anneme bir şey söyleme, kötü olur.
Baba ben fena oldum. Açın kapıyı hadi.
Bir dakika bir dakika, ne? Kerem... Kerem bayılacakmış.
Kerem iyidir galiba, değil mi?
Öyle bir ses duydum.
Yok oğlum, aman aman gözünü seveyim aman.
Bayılma hadi seniz oğlum, adam bayıldı içeride lan. Panik yapmayın şimdi aç. Lan sana mı soracağım panik yapmayacağım? Açsana şunu.
Ayşe, Ayşe benimle... Ayşe.
Heyecanlandı.
Ya bu silah hadi sene oğlum.
Tamam.
Niye açılmıyor bu?
Tamam.
Lan bırak çekil. Ben hallederim. Yüklen lan içeriden, açarız aslanım biz bu kapıyı.
Hadi. Dur, dur, dur. Açtı açtı biraz hadi Kerem.
Açıyoruz. Hadi lan. Yüklen oğlum.
Açıldı açıldı.
Lan Ayşe.
Ayşe fenalaştı.
Aa!
Oğlum hani sen bayılıyordun.
Hay Allah, yavaş yavaş getir oğlum.
Ayşe.
Açın açın.
Ayşe.
Açın açın açın. Şuraya yatıracağım. Bir dakika.
Annem annem annem.
Kolonya getirin, su getirin.
Ayakların tansiyon düşmüştür.
Aç gözlerini Ayşe. Aç gözlerini. Bak çıktık. Yanında annen var, abin var. Hadi Ayşe. Hadi. Aç gözlerini Ayşe lütfen. Gelmedi mi kolonya?
Geliyor, geliyor oğlum, geliyor, geliyor, geliyor.
Ver annesine.
Melahat Hanım bileklerine. Öteki bileğinde.
Şunu da yapalım.
Ovala, ovala, ovala.
Kolonya.
Ha, açıyor. Dur açtı. Açıyor musun gözlerini? Tamam açtı gözlerini.
Şükürler olsun, şükürler olsun.
Hadi gel. Karanlıkta panik yaptı. Gel, sakin.
Gel, yavaş yavaş.
İyice bakımını yapın evladım.
Sakin, sakin.
İyice bakımını yapın.
Ya yavaş kaldır, yavaş yavaş.
Hadi, hadi gel.
Hadi, hadi bir odaya bir şey götürelim hadi.
Tamam ya, bir şey yok. Gel aman aman gel gel gel.
Tutun.
Gel sarıl bana, sarıl bana gel. Tamam. Ayşe. İyisin değil mi?
İyi.
Tamam, tamam.
Hadi geçmiş olsun hepimize.
Vallahi çok.
Şu annem geçti, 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 getir, getir, gel kolum, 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 hadi kokla.
Oğlum unutmayın iyice bakımını yaptırın.
Bakalım bakalım. Kardeşine bakalım.
Çok tatlılar ya, değil mi?
Ben şey yapayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?